Merhaba arkadaşlar, ben Ebelik üçüncü sınıf öğrencisi Nil Akçiçek. Bugün sizlere makat doğumu yönetiminden bahsedeceğim. Öncelikle bütün makat doğumlarda epizyotomi açmamız gerekiyor. Makat doğumu bir, Leopold'un birinci ve üçüncü manevralarıyla anlayabiliyoruz. E, makat doğumda ilk yapmamız gereken şey ellerimiz bağlı bir şekilde bebeğin umbilikus hizasından geçmesini beklemektir. Bebek umbilikus hizasını geçtikten sonra bacakları kurtarabilmemiz için Pinard manevrasıyla bebeğin bacaklarını aşağı doğru çekiyoruz. Daha sonra tekrar bekliyoruz. Bebek skapulaları gözüken, ensesi gözükene kadar, skapulalarına kadar bekliyoruz. Daha sonra bebeğe uyaran vermemiz için, vermemek için, bebeğin solunum aspirasyonu yapmaması için yeşil bir örtü yardımıyla bebeğin torak arterlerinden tutuyoruz ve bebeğe Müller manevrası yaptırıyoruz. Müller manevrasında bebeği öncelikle koksisten yararlanarak aşağı doğru çekiyoruz. Daha sonra alt omuzu kurtarmak için yukarı doğru çekiyoruz. Eğer Müller manevrasını yapamamışsak Løvset manevrasına geçiyoruz. Bebeği aşağı doğru çekip üst omuzu kurtarıyoruz. Daha sonra bebeği yüz seksen derece çevirip alt, arka omuzu da e, üstten çıkartıyoruz. Daha sonra bebeğin başını kurtarmak için Smile White manevrasını kullanıyoruz. Smile White manevrasında bebek ata biner pozisyonda elimizin üstüne yatırıyoruz. İki elimizle bebeğin çenesinden fleksiyona getirerek aşağı doğru çekiyoruz. Daha sonra diğer elimizi çatal gibi yapıp orta parmağımızla da bebeğin ensesinden aşağı doğru bastırarak bebeği yukarı doğru çekiyoruz ve ten tene temas için annenin üzerine koyuyoruz.